Evet arkadaşlar, dediğim gibi biz kraliçelere layık bir saray helvası, ballı saray helvası gerçekten çok muhteşem oldu. Buna ekleyeceğim sadece şöyle gül tomurcukları arkadaşlar. Evet, gül tomurcuklarımızı da ekledik ve yanında gül tomurcuklu suyumuz ve tabii ki kahvemiz. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi arkamda kızarmaya başlayan domateslerim. Bu tarafta da var. Nisan gülüm, zeytinim, her şey. Yani mükemmel bir ortamda, mükemmel bir helvayla kahve keyfi yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün saray helvası yapıyoruz. Buna güllabi de deniyor ama bu bence saray ve sadrazam helvası. Çünkü bu sadece balla yapılıyor arkadaşlar. Bunun için malzemelerim 1,5 su bardağı su, 1,5 su bardağı bal, 2 su bardağı buğday nişastası, şöyle bir miktar badem ve gül tomurcukları arkadaşlar. Ben bu gül tomurcuklarını şöyle kahvenin yanında suya da atıyorum. Yani böyle bir şey yok. Misler gibi gül kokulu suyum oluyor arkadaşlar. Hatta şunun da içine atayım. Gül suyu yerine mis gül kokulu bir helvam olsun. Şimdi burada tereyağım var. Göz kararı koydum. 2 kaşık, 2 yemek kaşığı olabilir. Bunu hemen ocağa alıp helvamı yapmaya başlıyorum. Yağı küçük ocağa aldım arkadaşlar. Yavaş yavaş, ağır ağır pişsin. Tereyağı da yanmasın. Helvam da yavaş yavaş pişsin. Evet, yağım erirken içine çiğ bademi atıyorum. Yağla birlikte bademlerim de kavrulsun. Evet, 2 su bardağı nişastayı bir kaseye alıyorum.
Ve üzerine 1,5 su bardağı suyumu ekliyorum. Bunu burada güzelce bir eritiyorum arkadaşlar. Kavrulan bademlerin içerisine balı aktarıyorum arkadaşlar. Balın biraz kaynaması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bal kaynıyor. Ve şimdi balın içerisine güzelce eritmiş olduğum nişastayı yavaş yavaş aktarıyorum arkadaşlar. Artık bunu böyle güzelce bir kavurma zamanı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şahane bir helva oldu. Ben bunu kaba dökmeyeceğim. Biraz soğusun. Ondan sonra kaşıkla alacağım. Muhteşem bir helva oldu. Fıstık ezmesi gibi oldu arkadaşlar. Evet, gerçekten krallara layık. Evet, artık altını kapatıyorum ve soğuması için bırakıyorum arkadaşlar. Evet, krallara değil, kraliçelere layık bir helva arkadaşlar bu. Neden kral olsun? Bizlere layık, kadınlara layık bir helva bu.